Deniz Hanım. Şöyle bir tane.
İlçeme geldim. Burada hayvancılık yapmak istedim. Önce hobi olarak başladım. Bahçemizde bakmak için üç tane keçi aldım. Ee, sonrasında burada bunun ticaret olarak da yapılabileceğine kanaat getirdim. Kadınların da üretim sektöründe özellikle zorlu coğrafyalarda varlığını da gösterebilmek adına e, kendi işletmemi ticarileştirmeye başladım. Üç keçiyle başlamıştık. Şu an işletmemizde yaklaşık iki yüz elli üç yüz baş koyun ve keçimiz var mevcutta. E, bunların sütünü işliyoruz. Koyun ve keçi peyniri olarak sütünü ve yağını işleyip satıyoruz. Şimdi bu işin eğitimini aslında biraz dağlarda kendimizi hayvancılıkta eğitmiş olduk. Ben kendi hayvanlarımın iki yıl boyunca aralıksız çobanlığını kendim yaptım dağda ve merada. E, şu anda gördüğünüz gibi biz çok zorlu bir coğrafyadayız. Çok soğuk. E, yazın da hani burası çok fazla, en fazla yirmi sekiz dereceye kadar çıkabilen bir sıcaklığa sahip Karayazı ilçesi. Rakım iki bin beş yüz civarında. Zorlukları var mı? Var. Ee, ama bu işi öğrenebilmek için o zorlukların hepsini çekmek gerekiyor. Yazın hayvanı dışarıda otlatmak gerekiyor, kışın içeride bakmak gerekiyor. Ee, özür dileyerek söylüyorum, yani kafanıza kadar hayvan dışkısına e, bulaşabiliyorsunuz. E, bunlara da maruz kalabiliyorsunuz. Ama ben e, bu işi yapmaya karar verdiğimde kadınların da bunu başarabileceğini, artık birçok şeyin erkek mesleği değil de kadınların da başarılı olabileceğini göstermek için biraz kendimden ödün verip biraz da beden gücümü kullanarak bu zorluklarla e, mücadele ediyorum. Başta tepkiler olumsuzdu ama bu beni hiç üzmedi. Başta bir şok hali oldu. Kadın çoban olur mu? Hatta bir amca bana selam verdi geçti. İki kişiydiler. İkinci amcaya ben aleykümselam sağ olun dediğimde ikinci amcaya dönüp de aa kadın gibi konuşuyor diyen bir amcayla da karşılaştım. Başta tepkiler olumsuzdu. Ama yavaş yavaş kadınlar da böyle biraz ufuklarını ve pencerelerini açmaya başladılar. Güzel karşıladılar. Ben çalıştıkça etrafımızdaki insanlar da ot taşımaya, saman taşımaya, hayvanlara erkeklerle beraber işletmeye katkı sağlamaya başladılar. Bu beni mutlu ediyor. Şu anda yaptığımız küçükbaş hayvanda koyun ve keçi işletmemizde mevcut olanlar. Bunların sütünü koyun keçi yağı veya koyun peyniri olarak işleyip satıyoruz. E, ileriki dönem hedeflerimiz bunu butik bir mandıra haline getirip ulusal e, bazda sesimizi duyurabilmek ve ilçemizin bir ürünü olarak tanıtıp e, pazarlamasını yapabilmek. E, bunun için de bir kadın kooperatifi oluşumu içerisinde bulunmak benim en büyük hayalim. Bunu yapmayı çok istiyorum. Bunun için elimden geleni yapıyorum. Kurumlarımız da bize bu anlamda çok ciddi destekler sağlıyor. Bir kadın olarak kurumdan içeri girdiğimizde ben üretmek istiyorum, yapmak istiyorum dediğimizde tepkiler çok çok farklı oluyor. Çok güzel oluyor. Yani beş puan önde başlıyoruz diyelim. Ama bu beş puanlık katkıyı kadınlarımızın öncelikle kendinde hissetmesi lazım. Kendine inanması ve evet ben gidersem başarırım diyebilmesi lazım. Kurumlarımızın destekleri var. Ee, ama burada yapılması gereken kırsal alanda en önemli olan şey kooperatifleşme. Kooperatifleşme şeklinde üretip, kooperatifleşme şeklinde yani bir isim altında, bir gerekirse hatta çok önemli bu, coğrafi işaretli ürün adı altında satışını ve pazarlamasını yapabilmek. Yaptığımız amatör e, çapta bir süt işletmeciliğiydi. Annem ve e, erkek kardeşimin eşi yardım etti. Yani biz kendi işletmemizde üç kişi olarak çalıştık. Yıllık ortalama beş yüz altı yüz kilo keçi peyniri üretebiliyoruz. Ee, bunun da hani gelir, gelir olarak düşündüğümüzde ortalama peynirimizin şu anda perakende fiyatı iki yüz elli T L. Evet, kilosu iki yüz elli T L. Keçi ve koyun sütünün perakendesi kilo fiyatı şu anda yirmi beş T L. Benim isteğim şu, burada küçükbaş hayvancılıkta gerçekten ürünlerin doğru bir şekilde işlenip, hani biz amatör bir işletmeyiz, profesyonelleşip ve değerinde işlenip değerinde tüketiciye kadar ulaşması. Bu anlamda bu tarz coğrafyalarda hayvancılık gerçekten sevilmeden yapılacak bir iş değil. Yani hayvan, hayvanı sevmeniz lazım, tanımanız lazım, onun davranışlarını iyi analiz etmeniz lazım. Her şeyden önce hepsi beni tanıyor.
Sizi tanıyorlar zaten.
Her şeyden önce hayvanı severseniz o da size o saf ve koşulsuz sevgiyi o da size gösterir. Evet, gerçekten bu işi çok seviyorum. Ee, hayvanları çok seviyorum. Hatta özel eğittiğim hayvanlar oluyor. Bir kısmı şu anda burada değil. Onları da yine kadınlarımıza göstermek istiyorum. Benim buraya gelip burada bu işleri yapmaktaki amacım kadınların gerçekten toplum içindeki potansiyelinin farkına varmasını sağlamak. Öncülük etmek, kırsaldaki yani kırsal kesimde bu tarz coğrafyalarda yaşayan kadınlarımızın e, az önce söylediğim gibi yani bir işe başlarken beş puan önde olduklarının farkına varmaları, potansiyeli iyi değerlendirmeleri ve ileriye doğru sürekli gayret ederek yürümelerini sağlamak.
Kırsaldaki kadınların özellikle.
Bu anlamda öncü olmak benim en büyük hayalim. Bunu da ne derecede başarabilirim bilmiyorum.